Evet, selamünaleyküm değerli dostlar. Portakalın ana vatanı ve portakalın başkenti Adana Kozan'dayız.
Evet.
Kozan deyince akla portakal, mandalina bunlar gelir. Naranciye gelir.
Narenciye geliyor.
Şu anda da bu alanda kendi çapında en iyi üreten çiftçimizle beraberiz. Bu arazi üzerinde daha önce bir humik asit çalışması yaptık diye biliyorum ama şu anda yapılması gerekenleri özellikle söyleyeyim.
Yapıldı, evet yapıldı. Humik asit
Şu görmüş olduğumuz portakalın tamamına şu sezonda güneşin yoğun olduğu ve güneş yanığı dediğimiz olaydan korumak için diatomit yapacağız. Özel bir maden türüdür.
Evet.
Bu gölgeleme yapar. Aynı zamanda da bitkinin üzerindeki böcekler var ya, böceklerin tamamını imha eder.
Evet.
Yani böceklenme olayını bitirir. Yaklaş. Şimdi ağaçlarımız bu sene çok kötü şekilde don yedi. Bundan dolayı biraz gelişimi sıkıntı yaşadı. Şu anda gördüğümüz gibi yeni yeni sürgünler olmaya başladı. Şu anda bu ağaçlarda bakım sezonu Kasım ayında başlar. Dip sürümü yapıldıktan sonra dibine organomineral gübre artı humik asit verilir. Baharla birlikte sürgünler yavaş yavaş çıkmaya başladığında, yapraklar net ayasını açmaya başladığında yapraktan bir mikro elementli humik asit uygulaması gerçekleştirilir. Bu dediğimizi yaptığımızda topraktan bitkinin ihtiyacı olan makro ve mikro elementleri tam vermiş oluruz. Yani ağacın ihtiyacı olan azot, fosfor, potasyum bunlar makro elementlerdir. Eğer toprak analizinde kireç çıkıyorsa, kireç değerini bilmiyoruz. Kireç çıkıyorsa kükürt, kükürt de bir makro elementtir.
Evet.
Kükürtle desteklenir, kireç kırılır ve arkasından humik asitle hem topraktan hem yapraktan sulamalar yapılıyor. Damlama sulamalarımızı görüyoruz.
Evet.
Damlama sulamayla birlikte buna destek veririz. Bunu verdiğimizde ne olur? Toprağın kimyasını çalıştırırız. Toprak yaşayan bir canlı organizma.
Evet.
O canlı organizmayı yaşatan şey organik maddedir. Organik madde de Leonardit'te %72 oranında var. Şimdi toprakları da Çukurova topraklarını ölçtüğümde bundan önce verilen taban gübreleri potasyum ve fosfor birikintisi oluştuğu için buradaki toprağı kilitliyor.
Gerçek.
Organik madde değeri 1 ve altına düşmüş durumda. Yani gelen analiz sonuçları var bana. Bunu bizim 4'e çıkartmadan buradan istediğimiz verimi alma şansımız yok. Bu dediğimizi yaparsak buradaki toprak organik maddesini artırır ve toprak kimyasını çalıştırırsak, toprak kimyası çalıştığında ne olur? Kök Alması gereken tüm makro ve mikro elementleri doğru şekilde alır ve hem sürgünü güzel verir, ağaç canlı olur, hem de meyvesini doğru besler.
Daha güzel. Evet.
Meyvenin içi tat, lezzet olarak gerçek portakal tadına gelir. Artı dış da albenidir. Yani o diatomit olayında doğru şekilde uyguladığımızda hem gölgeleme yaparız. O güneşin vermiş olduğu lekeyi, hasarı tamamen ortadan kaldırmış oluruz.
Evet.
Ve sezonu geldiğinde öyle bir meyve sunar ki sana, senin bahçene gelen adam hem göz dolur hem lezzet alır.
Evet.
Şimdi ikisini aldığı zaman ne olur? Tüccar doğal olarak senin ürününe peşinen talip olur.
Talip olur.
Ve götürmüş olduğu yerde de bunun karşılığını alır. Yani gel.
Burada tabii yanıklarımız oluyor.
Bu, evet, gösterelim bak şimdi. Şu anda güneş sezonu başladı arkadaşlar.
Güneşi gören yerlerde yanıklarımız
Evet, güneşi gören yerlerimiz yavaş yavaş görüyorsunuz.
renk değişiklikleri.
Renk değişikliğine gitmeye başlamış.
Evet.
Şimdi bunlardan korunmak için o dediğimiz olayı mutlaka gerçekleştireceğiz.
Büyüdükçe daha da.
Aynı zamanda bu bölgede sinek olayı çok olur.
Evet, Akdeniz sineğimiz var.
Evet, o Akdeniz sineğinden korunmak için de arkadaşlar diatomit olayını mutlaka hem gölgeleme yapmak için hem de bu toza dokunan sinek, bu tozun özelliği şudur.
Evet.
Öz suyunu emer böceğin. O toza dokandığı zaman onun öz suyunu emdiği için böcek imha olur.
Güzel.
Onun için buradaki böcekten kurtarmış olur seni. Çünkü Akdeniz bölgesinin en büyük sorunu, evet,
Akdeniz sineği. Net.
tüm meyvelerde bunu görmek mümkün.
Akdeniz. Evet, evet. Tüm meyveli ağaçlarda var.
Onun için bu bölgeye özel çalışmak lazım. Bu bölge Türkiye'nin aslında değeridir. Çukurova'yı doğru şekilde işlediğimizde, topraklarını doğru şekilde işler hale getirdiğimizde değil Türkiye, dünyaya ürün sevkiyatı yaparız. Yani o kadar değerli topraklardayız şu anda. Ama bu topraklar hor kullanılıyor. Bu topraklar gerçek şekilde kullanılmıyor.
Biraz bilinçsiz.
Çiftçilik ikinci meslek olarak yapılıyor. Bu aslına bakılırsa ana meslektir.
Şu an öyle.
Çünkü niye? Toprak verendir.
Tabii.
Veren bir şey ikinci meslek olarak yapılamaz.
İkinci bir iş olamaz.
Birinci meslek olarak yapılacak ve çiftçi gerçekten çiftçilik yapacak. Yani toprak analizini yapacak, toprak içindeki etken maddeleri görecek, toprak kimyasıyla ilgili eğitilecek ve toprakla ilgili tüm bilgiye vakıf olacak.
Evet. Evet.
Evet Yasin kardeşim. Yani bundan önce de sizin diğer bahçenizde çalışmalar yaptık.
Teşekkür ederiz. Bademliğimizde çalışmalarımız vardı.
Oradaki sonuçları biliyoruz.
Oradaki sonuçlarımız çok iyi tabii ki.
Evet, aynı şeyi sonuçları Allah'ın izniyle Çukurova'nın her bölgesinde almak istiyoruz. Çünkü biz örnek olsun diyoruz memleketimize.
Uygulamak isteriz, evet.
Memleketimizden çıkan her bir mahsul Bizim için gurur meselesi.
Tabii ki, tabii ki.
Bu ülke bizim, bu ülkeye sahip çıkmak zorundayız. Değerli dostlar, anlatacak çok şey var ama bu kadar yeter diyorum. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de defaatle sizlere bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yasin kardeşimi de bizimle birlikte bahçeyi gezdi ve bahçesini bizimle tanıtma, bize açtı. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek. Var ol.
Görüşmek üzere.
Her zaman.
Allah'a emanet olun.